Otobüs firmaları bir süredir artan akaryakıt fiyatları nedeniyle zam hazırlığındaydı. O zam yapıldı. yüzde yirmi ile elli arasında fiyatlar, bilet fiyatları arttı. Otobüs firmalarından bazıları yolcu bulamadığı için seferleri azalttı. Yolcular da uçak bileti fiyatına yaklaşan, neredeyse denk gelen otobüs fiyatlarından şikayetçi.
Dolar ikiye katlandı, akaryakıt üçe katlandı. Bu yük taşınamaz artık.
Boş gidiyoruz. Bazen üç kişiyle dört kişiyle gidiyoruz yani.
Dolsa da kurtarmıyor zaten. Mazot bizi mahvetti.
Şehirler arası otobüs firmaları bir kez daha zam yaptı. Bilet fiyatlarının artmasıyla yolcu bulmakta zorlanan firmalar seferlerde de azaltmaya gitti.
Firmalarımız yüzde yirmiden yüzde elliye kadar zam yapmaya başladılar.
Otobüs firmalarını en çok zorlayan kalem motorin fiyatları. Yakıta üst üste gelen zamın bilet fiyatlarına yansıması da kaçınılmaz oldu. Firmalar zamlı otobüs biletlerinin bile çare olmadığı görüşünde. Çünkü yolcu yok.
Bir tane yolcumuz var şu anda. Batman'a gidiş geliş yirmi milyar masraf var. Sadece mazot.
Sadece bir yolcumuz mu var?
Tabii şu an bir tane yolcumuz var, evet.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü sadece bir sefer geç yüz altmış altı lira. üç yüz elli bin lira Osman Gazi Köprüsü. yüz on dört lira da köprüden Bursa'ya sadece.
Peki bir de benzin?
Benzini zaten sormayın, herkes biliyor zaten.
Verilerle konuşacak olursak iki bin on dokuz yılında İstanbul'dan altmış bin yolcu gidiyordu. altmış bin de yolcu geliyordu. Şimdi ise yirmi beş bin yolcu gidiyor, yirmi beş bin yolcu geliyor.
on yedi kişiyle, on beş kişiyle, on üç kişiyle tarifeli seferi yapmak zorundasınız.
Otogarlar normalde valizlerin sürüldüğü, sürekli bir yetişme telaşının olduğu yerlerdi. Ancak otobüs bilet fiyatlarının artmasıyla, seferlerin de zarar etmesiyle birlikte otogarlar artık kuşlara kaldı. Van'a bilet ne kadar?
İstanbul Van şu an beş yüz lira.
Ankara iki yüz kırk lira. Sivas dört yüz lira.
İzmir bileti ne kadar? İzmir biletlerimiz üç yüz lira.
Peki otobüs bileti fiyatları nasıl düşer?
K D V'yi geçici olarak yüzde bire düşürsünler. Otoyol ve köprülerde bize yüzde elli en az indirim yapsınlar. Akaryakıtta alınan vergilerden indirimli istemiyoruz ama ay sonunda tüketilen fatura üzerinden bize bir Ö T V iadesi yapılması lazım. Üçüncü köprü yetmiş kilometre gidişte, yetmiş kilometre gelişte fazla yol yapıyoruz. Artık ikinci köprüyü serbest bırakılması lazım.